Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Dünyadan derleyip toparladığım Türkiye ile ilgili haberleri burada sizlere anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Özet, özet mezet yok. Bodoslama konular. Buyurun videoya dostlar. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki Akdeniz'deki çıkarlarını esas alan ve Libya tezkeresi olarak adlandırılan tezkere dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşüldü ve oylandıydı. Sonuçta Libya tezkeresi tekrardan meclisten geçti. on sekiz aylığına Türk askeri Libya'da bulunmaya devam edecek. Ve inşallah kıyamete kadar da orada bulunmaya devam edecek. Libya tezkeresine kim evet dedi, kim hayır dedi bugün ortaya çıktı. Şimdi burada bir türlü dış siyasette birlik olamadığımızın işareti, birlik olamadığımızın fotoğrafı bu Libya tezkeresinde tekrar ortaya çıktı. Ne oldu? Libya tezkeresinin onaylanmasında AK Parti ve M H P evet oyu verdi. C H P, İYİ Parti ve diğer parti hayır oyu verdi. Ya şimdi burada bari dış siyaset noktasında ülkece bir bütün, bir birliktelik sergilersek ne kadar ileriye gideceğimizi hayal edemiyorum. Çok çok daha ilerlere gideriz. Ama ne oluyorsa oluyor. Dış siyaset penceresinde yine bir bütün olamıyoruz. İç siyaset penceresinde zaten bir bütün değiliz. Dış siyasette de bu bütünsellik sağlanamıyor. Üzücü, çok üzücü. Kısır iç siyaset bizi birbirimizden ayırıyor, bizi birbirimizden koparıyor. Bu bağlamda Bilal F Z olaraktan siyaset yapmak istemiyorum, siyasete girmek istemiyorum. Belki ilerleyen zamanlarda siyasetle ilgili videolar yapabilirim. Ama şimdi buna gerek yok. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin içinde yaşayan her bir bireyin hakkını gözeten milli menfaatlerde bari bu noktada birliktelik olması lazım, birliktelik sergilenmesi lazım ama olamıyor, olamıyor, olamıyor. Ne diyelim? İnşallah umut ederim ki hani iç siyaseti bıraktım bir kenarıya, dış siyaset noktasında Türkiye'nin birliği, milli menfaatleri doğrultusunda dışarıda bir bütün olacağımız günleri özlemle yad ediyorum. İnşallah o günleri de görürüz. Devam. Fransa-İngiltere arasındaki tüm yollar, uçuşlar kapatılmıştı. Fransa-İngiltere yolunda mahsur kalanların arasında Türk şoförler de bulunmakta. Kilometrelerce uzunlukta kuyruklar oluştuydu. Araç kuyrukları, kamyon tır kuyrukları oluştuydu. Bu kuyruklar oluşmasında İngiliz basını, İngiliz gazetesi bir Türk kamyon şoförünü fotoğraf aldı, deklanşöre bastı ve onun sabah kahvaltısını görüntüledi. Sabah kahvaltısında Türkler ne yiyor? Türk kamyon şoförleri ne yiyor? Bunu ölümsüzleştirdi. Kim? İngiliz medya kuruluşu Metro. Peki Türkler, Türk kamyon şoförleri, Türk tır şoförleri kahvaltıda ne yiyor? Aha da arkada fotoğraf. İngiliz basını tek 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 yazmış. İngilizce olarak yazdı.
Evet, kahvaltı Türk'ün vazgeçilmezi. Sonunda beklenen oldu. Amerikan Başkanı Sarıların Trump Senato'dan geçen bütçeyi veto etti. iki bin yirmi bir bütçesini veto eden Trump, bu bütçenin içinde ne vardı? Bu bütçenin içinde Türkiye'ye uygulanacak olan CAATSA'ya, CAATSA yaptırımları da vardı. Trump onları veto etti. Fakat şimdi bu veto edildi ama tekrardan gidecek kongrede, Amerikan Kongresi'ne görüşülecek, tekrardan geri gelecek. Bu defa otomatikman bu yasa geçecek, yürürlüğe girecek. Türkiye'ye uygulanmak istenen CAATSA, CAATSA yaptırımları uygulanmaya başlanacak. Bildiğiniz yoldan şaşmayın. Biz de bildiğimiz yoldan şaşmayacağız. Ama buradan da Trump'a, sarıların Trump'ına bir mesaj göndermesek olmaz. Bastır Trump, pes etme, asla vazgeçme. Amerika'yı çökertmeden pes etme. Hadi Trump, sana güveniyoruz. Azerbaycan-İran sınırı boyunca otoyol inşaatına başladı. Bu otoyol inşaatı İran sınırından Ermenistan üzerinden nereye? Nahçıvan'a da geçebilir. Dört gözden bekliyoruz. Acaba geçecek mi? Bir mesaj da buradan Azerbaycanlı kardeşlerimize gönderiyoruz. Yolları geniş yapın, geniş tutun kardeşlerimiz. Daha arabayla Bakü'ye geleceğiz inşallah. Vay arkadaş, yeni Somali Adalet Bakanı ilk ziyaretini Türkiye'ye yaptı. Bu önemli, bu çok önemli bir ayrıntı. İlk ziyaretini Türkiye'ye yapan Somalili Adalet Bakanı benden daha iyi, benden daha güzel Türkçe kullanıyor. Elhamdülillah diyelim. Türkiye'de eğitim alan, Türkiye'de mülki eğitim alan Somalili yeni Adalet Bakanı Türkiye ile işbirliklerini daha daha yükselteceklerini ve en zor zamanlarında Türkiye onların yanında olduğunu söyledi. Kara günümüzde Türkiye Somali'nin yanındaydı dedi Adalet Bakanı. İyi günümüzde de bizler Türkiye ile beraberiz diyor Somalili Bakan. Bizler iyi gün dostu değil, kara gün dostuyuz ve böyle olmaya devam edeceğiz. İyi günde de güzellikleri tekrardan beraber inşa edeceğiz Allah'ın izniyle. Ve o zaman ne diyoruz? Gönlümüz, ruhumuz sizlerle kara kurt kardeşlerimiz. İnşallah kıyamete kadar. Türk savunma sanayinde çığır açacak adımlar geliyor. Türk savunma sanayi dışarıya yaptığı ihracatları arttırmaya başladı. Tunus'a ilk Anka ihracatı gerçekleştirildi. Anka ilk defa dışarıda bir ülkeye, Tunus'a ihracat yaptık. Anka beş milyon dolar Tunus'a hibe vermiştik. yüz elli milyon dolar geri dönüş oldu. Bakın beş milyon dolar ver, yüz elli milyon dolar al. Dost ve kardeş Tunus halkıyla orada Afrika'da daha yapacağımız çok işler var. O ankalar oraya boş yere gitmiyor. O ankaların orada çok çok önemli misyon görevleri olacaktır. Libya'nın etrafında, Cezayir'in kenarında, Fas'ın diyarında ve Mali, Nijerya.
Fransa'nın hüküm sürdüğü tüm diyarlarda, Fransa'nın bir zamanlar sömürdüğü tüm diyarlarda inşallah Türkler güçlenecektir ve orada Fransa'ya yaşam şansı vermeyeceğiz. Bu daha başlangıç, daha neler neler Tunus'a, Cezayir'e, Libya'ya, Mali'ye, Nijer'e, Somali'ye ve daha birçok Afrika'daki ülkelere gidecektir inşallah. Tunus, Cezayir demişken Tunus ve Cezayir'den ilginç ve güzel ve ibretlik bir haber geldi. Tunus, Cezayir hava yolunu, hava sahasını İsrail uçaklarına kapattı. İsrail'den Tunus'a giden uçağa, özel jete Tunus ve Cezayir izin vermedi. Hayır, İsrail benim hava sahamı kullanaraktan nereye? Fas'a gidemezsin dendi. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Fas ve İsrail normalleşme adımı atmaya hazırlanıyordu. Yeni antlaşmaları, yeni imzalara hazırlanıyorlardı. Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn'den sonra Fas üçüncü ülke oldu. Kim? İsrail'le normalleşme adımı atan Arap ülkesi olaraktan. İsrail uçağı da bayağı bir yol dolandı. Yunan hava sahasına girdi, İtalya hava sahasına girdi, İspanya hava sahasına girdi. Oradan döndü. Nereye? Fas'a geçti. Onlar da benzin parası çoktur. Fransız haberleriyle devam ediyoruz. Fransa Yunanistan'a sattı. Yunanistan'a kaktırdı. İkinci el az kullanılmış savaş jetlerinden sonra şimdi ikinci bir ülkeye Rafale savaş jeti satmaya hazırlanıyor. Kim bu ülke? Tabii ki Yunanistan'ın son zamanda bacağına sarıldığı, peşinden ayrılmadığı Baye Bin Zayed. Börtlek gözlü Bin Zayed'le Miço ortak iş çeviriyor, fırıldaklık yapıyor. Tabii bunların başlarında abileri kim? Macron. Birleşik Arap Emirlikleri Fransa'dan Rafale savaş jeti almaya hazırlanıyor. Fransız basını diyor ki Yunanistan hava kuvvetleri üstünlüğü sağlamak üzere Orta Doğu'da, Arap Yarımadası'nda ise Birleşik Arap Emirlikleri üstünlüğü sağlamak üzere bir taraftan F otuz beşler gelecek, diğer taraftan Rafale savaş jetleri geldikten sonra Türkiye bölgede iyice ama iyice zayıflayacak. Çünkü Türkiye'nin elinde sadece ama sadece Türklerin elinde sadece F on altı savaş jetleri bulunacak. Ve bunlar da modifiye edilmezse eski eski kalacak diyor Fransız basını. Hani bunları böyle bir heyecan kapladı, bir seviniyorlar, bir mutlu oluyorlar ama bilmiyorlar ki ya da biliyorlar, işlerine gelmiyor. Türkiye hava savunma sistemlerinde, Türkiye hava gücü noktasında kendisini aşacaktır inşallah. Savaş jetimiz, milli T F X'imiz inşallah üretilecektir. Hızlıca, çok hızlı şekilde çalışıyoruz. Diğer taraftan insansız savaş jetimiz, insansız hava araçlarımız, İHA'larımızın, SİHA'larımızın yanında insansız savaş jetimiz de üretmek için Türk mühendisleri harıl harıl yedi yirmi dört çalışıyor. Elbet ama elbet üreteceğiz. Şeytandan beslenen sizlerin bir oyunu varsa, oyun kuranların en hayırlısı Allah Celle Celaluhu'nun en hayırlı oyunları vardır. Bekleyin. Fransa yine Türkiye ile ilgili dergi kapakları, gazete kapakları yapmaya devam ediyor. Arkada size bir fotoğraf paylaşıyorum. Arkada paylaşılan fotoğrafta Fransız Başkanı Macron'un dünya devi ülkelerle uğraşmasını içeren bir resim resmedilmiş, fotoğraflanmış. Şimdi burada anlatılmak istenen Macron dünya devleriyle uğraşıyor. Fransa dünya devi ülkelerle uğraşıyor. Dünya devi ülkeler. Macron'un arkasındaki liderlere dikkat. Kimi var? En başta Recep Tayyip Erdoğan, yanında Putin, onun yanında Amerika'nın yeni başkanı olacak olan Biden, diğer tarafta Merkel, o bir tarafta Çin lideri. Vay vay vay, Fransızlar kabul etti. Türkler artık kabuğuna sığmayan bir dev ve Türkler aynen şu işaretle hedefleri olan Kızıl Elma'ya ulaşmak için çalışıyorlar. Fransız dergisi de bu olayı çok güzel kapakladı. Macron parmağımız gözünü çıkarmaya devam edecek inşallah. Ve Azerbaycan İsrail ile Türkiye arasında arabuluculuk rolü üstlenmeye başladı. İsrail basının yazdığı haberde Azerbaycan lideri İlham Aliyev, Erdoğan ve Netanyahu arasında telefon trafiği başlattı. İsrail'i aradı, Türkiye'yi aradı. Aranızdaki sorunların giderilmesi ve Türkiye-İsrail arasındaki normalleşmeyin sağlanması için Azerbaycan olarak tüm katkıyı sunacağını ortaya koydu Azerbaycan lideri İlham Aliyev. Şimdi burada önemli, çok önemli bir ayrıntı var. Türkiye bu kapıyı açık bırakıyor. Türkiye, İsrail'in ortak kıstaslar noktasında, Türkiye'nin talep ettiği kıstaslar noktasında bir adım atarsa Türkiye'de bu adıma karşılık vereceğini beyan ediyor. Şimdi Türkiye olaya şu şekilde de bakıyor. Akdeniz, Doğu Akdeniz'de İsrail, Kıbrıs Rumları, İsrail, Yunanistan arasında atılan adımlar, atılan olası M E P adımlarına bir engel olmaya çalışıyor. Önünü kapatmaya çalışıyor. Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de bizi köşeye sıkıştırmaya çalışan ülkelere karşı İsrail'e bir adım atılması gerekiyorsa ve bu milli menfaatler noktasına atılacaksa atılacaktır. Azerbaycan lideri İlham Aliyev, esasen Azerbaycan'ın İsrail'le eskiden beri arası çok iyi sevgili dostlar. Azerbaycan'ın Türkiye ile de arası çok iyi. Kardeşiz çünkü günün sonunda çok iyi bıraktım. Dost değil, kardeşiz. Azerbaycan, Türkiye iki kardeş. İsrail ile Türkiye'nin kötü giden ilişkilerini düzeltmek için Azerbaycan lideri bu adımı attı, bu adımı başlattı ve Mart ayında normalleşmenin, belki de Mart ayından önce normalleşmenin gelebileceği, İsrail-Türkiye arasında yeni büyükelçilerin atanacağı, şu an herhalde maslahat güzarı noktasında İletişim sağlanıyor. Daha üst seviye büyükelçilerin atanması yapılacak. Ardından bakanların toplantısı olacak. O bir taraftan en son adımda belki de üçlü bir toplantı İlham Aliyev, Recep Tayyip Erdoğan ve Netanyahu arasında bir görüşme süreci hızlı şekilde başlayabilir. Şimdi İsrail gazetesinin yazdığı şu açıklama, şu cümle çok çok önemli. İsrail'de üst düzey yetkililere dayandırılan haberde İsrail gazetesi aynen şu cümleleri kullanıyor. Erdoğan'ın aklını karıştıran, Erdoğan'ın önünü gideceği yolu, rotayı karıştıran danışmanların bulunduğu İsrail tarafından, İsrail basını tarafından iddia edildi. Azerbaycan Dağlık Karabağ'ın kurtuluşunda İsrail'den gelen yardım uçaklarına, İsraillerin gönderdiği silah sistemlerine, İHA SİHA, kamikaze silah sistemlerine ve Türkiye'den gelen İHA SİHA sistemlerine ve askeri silah sistemlerini kullanaraktan Dağlık Karabağ'da Ermenistan'a karşı ezici bir zafer elde etti. Ermenistan daşnakları bunu beklemiyordu. Azerbaycan aynen buna vurgu yaparaktan, Azerbaycan Başkanı İlham Aliyev'in buna vurgu yaparaktan İsrail ile Türkiye'nin yakınlaşması gerektiğini, dağıtılacak çok adımlarının bulunduğunu, bu noktada ortak bir zeminin oluşturulup bir an önce yakınlaşmanın sağlanması gerektiğini iddia etti İsrail basını. Şimdi öyle bir yazıyor ki aklımda deli sorular. Acaba, acaba, acaba İran'la ortalığın kaynadığı bu günlerde İran'da Güney Azerbaycan topraklarında yaşayan kırk beş milyona yakın Türk kardeşlerimiz, Türkmen kardeşlerimiz bulunmakta. Onlar Türkiye, Türkiye, Azerbaycan, Azerbaycan diye gönülden bağırıyorlar, gönülden çağırıyorlar. Acaba, acaba, acaba İsrail, Türkiye, Azerbaycan, Güney Azerbaycan, diğer taraftan Doğu Akdeniz. Bakalım, takipteyiz. Neler olacak, neler konuşulacak, İsrail basını daha neler yazacak? Bilal F Z olaraktan siz için takibe devam. Kızıl Elma'ya ulaşana kadar gideceğiz. Koşacağız, koşacağız. Mutlu ve güzel günlerde inşallah buluşacağız. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.